Biz insanlar için iki temel korku tanımlanmıştır. Yüksekten düşme korkusu ve yüksek sesten irkilme. Kısaca bu iki olaya gösterilen tepki içgüdüseldir. Bunların dışında kalan korkular sonradan öğrenilen ve bireysel olarak farklılık gösteren tepkiler içerir. Doğduktan sonra öğrenilen korku hissi üç türlü gerçekleşir. İlki, maruz kalınan olaya geliştirilen tepkinin, ikincisi başkaları tarafından transfer edilen bilginin, üçüncüsü ise çeşitli anlatılar ve görseller eşliğinde alınan uyaranlar yüzündendir. Yani korku en basit haliyle bile olsa duyularımıza hitap etmeli, sonrasında duygusal dünyamıza girerek bizi tetikte tutmalıdır. Kaygı ise tamamen düşünce düzeyinde yaratılan ve kendimizi diken üstünde tutmak için ki bunun temelinde doğru ilgiyi, sevgiyi, onayı ebeveynlerinden alamamış çocukluk dönemi yatar. Kötümserlik duygusunu artırarak insanlara, ilişkilere, çevresine, kısaca hayata karşı bir blokaj tertibatı geliştirmesine sebep olur. Yani Ernest Becker'ın dediği gibi eğer huysuz bir karakter yapınız ya da özellikle trajik deneyimleriniz varsa o zaman kötümser olmaya mecbursunuz. Daha ilk bebeklik döneminde bağımlı olduğumuz nesne dünyası bizi içine çekerek var olmanın dayanılmaz cazibesiyle cezbeder. Hatta zatında bakım veren ebeveynlerimiz de bu nesne dünyasının içinde birer uzantı, istek ve arzularımızı yerine getiren birer organ görevi görür. Bebeğin bilincinde olduğu bir diğer şey ise zayıf ve yetersiz olduğu gerçeğidir. Bunun için anne, yani en temel arzu nesnesiyle ilişkisi sonradan öğreneceği korku ve kaygı hissinin derecesini ayarlar. Her ne kadar öteki bakım veren baba da bu hususta önemli bir taraf olsa da, insanın primitif zamanlarında asıl ihtiyacı karşılayan taraf daha çok anne olduğu için bebek seçimini zorunluluklarından yana kullanır. Eğer bu dönemde anne yeterince ilgi, sevgi ve bakım vermez, bir de ortadan kaybolursa bebekte nesne yoksunluğu baş gösterir ve yeterli bağ kuramayan bebek çeşitli korkular yaşamaya başlar. Sürenin uzun olması kaygıyı tetiklemek suretiyle bağlanma problemlerinin oluşmasına neden olur. Kopuk, kaçınmacı, bağımlı bağlanış şekilleri bebekte henüz gelişmeye yeni başlayan kişiliğinin etkilenmesine yol açar. Zamanla yerleşik benliğinin vazgeçilmez parçalarına dönüşen bu bağlanma stilleri büyüdükçe tüm ilişkilerine sirayet ederek daha içe kapanık, izole, kopuk, özgüvensiz veya aşırı hareketli, dürtüsel, umarsız bir kişilik tipine dönüşmesine neden olabilir.
Verilen tepkiler ilk öğrenilen zamanla neredeyse birebir aynıdır. Yani bebek büyümüş, olaylar ve kişiler değişmiş olsa da maalesef davranışa verilen tepkiler küçük ve güdük kalmıştır. Zamanla şartların ve alınan eğitimin de etkisiyle korku etmenleri değişiklik gösterirken kaygılı olma hissi pek değişmez. Zira daha önce de dediğim gibi kaygı tabiri caizse kendi elimizle ve istediğimiz şekli vererek oluşturduğumuz bir kişilik eklentisidir. Başta kaybetme korkusu ile ilk çekirdek kaygı tohumu atılır. Sonrasında kaybolma ve en sonunda da yok olma yani ölme korkusuyla son bulur. Ne kadar değil, nasıl yaşadığımızın daha önemli olduğunu söyleyen Seneca, sanırım çok kıymetli bir bilgi vermiş bizlere yüzyıllar öncesinden, öyle değil mi? En başta ifade ettiğim iki temel korkuyu bir kez daha yinelemeli diye düşünüyorum. Yani bir Kurtlar Vadisi deyişi olan sonunu düşünen kahraman olamaz lafı güzafını bir kenara bırakırsak. Esasında konunun başını kaçıran sonunda kaygılarının esiri olur diyebiliriz. Ve esasında eğer rüzgarlı bir havada dipsiz bir uçurumun kenarında değilseniz ya da bir sabah uyanmak için kurduğunuz alarmın sesini bin wattlık bir tertibattan duyarak uyanmadıysanız korkulacak bir şey yok demektir. O zaman Romalı filozof Seneca ve Danimarkalı filozof Soren Kierkegaard bu konuda ne demiş öğrenip bitirelim bu konuyu da. Lucius Seneca, korku geleceği düşünmekle ilgili bir faaliyet değil, bugünü kaybetmekle ilgili derken, Kierkegaard ise kaygı için geleceğe dair bir endişe duymak olmadığını, bugüne dair bir güvensizlik hissetmekle ilgili olduğunu söylemiştir. Zihnimi kurcalayan farklı bir konuyla tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın.